Zihnimizin içinde duyduğumuz iç sesin kaynağını hiç merak ettiniz mi? Gün içerisinde hepimiz zihnimizde konuşuruz. Bugün neler yaptık, verdiğimiz kararlarla ilgili, geçmişle alakalı. Peki bu iç sesimiz bize neler söylüyor? Çok sakarsın, hep hata yapıyorsun, yanlış kararlar veriyorsun, böyle davranırsan seni kimse sevmez mi diyor. İşte bu iç sesimiz, duygumuz, düşüncemiz ve kararlarımızı şekillendiriyor. Çok yakından tanıdığımız bu ses sevgili ebeveynlerimize ait ve yetişkin hayatımızla bizimle birlikte yol almaya devam ediyor. 3 yaşından başlayan bu süreç hep bizimle birlikte. Yetişkin olmak bu iç sesi fark ederek hareket etme anlamı taşıyor. İç sesiniz konuşmaya başladığı zaman nereden geldiğinin izini sürün. Bu gerçekten böyle mi? Yoksa yaşanılan deneyimlerle mi alakalı, yoksa tecrübelerimizle mi alakalı? Bu gerçekten böyle mi? Yoksa deneyimlediğin geçmiş yaşantılar mı? Bu keşifte sessizliğe ulaşın. Kendinize alanlar yaratın. Nefes alın ve kendinizi fark etmenin keyfine varın. Yardım almaktan asla çekinmeyin. Size iyi gelmeyecek ve hiçbir işe yaramayacak olan o yaralayıcı iç sesinizi kapatın. İhtiyacınız olan şefkati kendinize verin. Peki bugün karşılaştığınız bir olayla ilgili duygularınız, düşünceleriniz ve kararlarınızı şekillendiren iç sesiniz size neler söyledi? Sağlıklı günlerde kalın.